Burun ucu estetiği aslında bugünlerde çok daha fazla yapılan bir girişim. Çünkü bazen burun ucu estetiği yaklaşımıyla kişi normal burun ameliyatı olmuş gibi iyi bir sonuç elde edebilmekte. Burun ucu estetiği nedir dersek, burun ucu estetiği burnun içerisinden yapılan minimal bir işlemle burnun kalkıklığının artırılması işlemidir. Aslında bayanlarda burun tabanı ile üst dudak arasındaki açının 105-110 derece, erkeklerde de yaklaşık 95 derece olması arzu edilir. İşte burnun bundan daha düşük olması uç kısmının hani hafif bir kaldırmayla çok daha güzel bir görünüm yaratılabilir. Burun ucu estetiği dendiğinde aslında bunun yanına bir takım parametreler de eklenebilir. Bunlar neler? Mesela hastanın eğer burun ucunda bir kabalık ya da bir yayvanlık varsa aynı esnada bu da düzeltilebilir. Ya da burun kanatlarında aşırı bir genişlik varsa bu da aynı esnada düzeltilebilir. Hatta burnun sırtındaki minimal kemer hani hafif bir törpüyle de düzeltilebilir. Hani bunların hepsi aslında bir burun ucu estetiği başlığı altında toplamak mümkün. Özetle burun ucu estetiği buruna yapılan minimal bir yaklaşımla burunun çok daha iyi bir görünüme kavuşturulması ve estetik olarak hoş gözükmesi diyebiliriz. En büyük avantajı hastanın hani işinden gücünden alıkonmaması, morluk olmaması, şişlik olmaması, alçı silikon gibi şeyler olmaması, hastanın birkaç gün içerisinde normal aktivitelerine hemen geri dönebilmesi. Sadece burnun uç kısmında ve orta iki delik arasındaki bir kolumella dediğimiz yapıda hafif bir şişlik olur. O da birkaç gün içerisinde kendiliğinden azalarak kaybolur.